Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizler için lahana turşusu tarifimi yayınlamak istedim. Gerçekten de sonuca bayılacaksınız eğer bu şekilde yaparsanız. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizlerle paylaştım. Videomun sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Bir tane görmüş olduğunuz gibi bu büyük boy lahanayı kullanacağım. Hepsiyle turşu yapacağım. Öncelikle lahanayı ortadan ikiye kestim ve görmüş olduğunuz bu ilk yapraklarını da çöpe atıyorum. Çünkü ilaçla teması olabilir diye bu ilk yapraklarını kullanmanızı önermiyorum. Doğramış olduğum lahanaları biraz sonra bol suda yıkayacağım ve hemen bir süzgece alacağım. Ardından lahanalara yumuşatma tekniği uygulayacağım. Böylelikle şişelere çok kolay bir şekilde dolduracağız. Çünkü şu anda görmüş olduğunuz gibi lahanalar çok hacimli. Eğer biz bu şekilde hemen şişeye basarsak kesinlikle daha fazla şişe kullanmak zorunda kalacağız ve aralarında hava boşlukları olacak. Ama yumuşatma tekniğini kullanırsanız biraz sonra detaylı bir şekilde göstereceğim. İşimiz çok kolay olacak ve şişeleri de istediğimiz gibi tıka basa doldurabileceğiz. Hem daha lezzetli olacak hem de daha uzun ömürlü olacaktır. Mutlaka bu tekniği denemenizi önemli tavsiye ediyorum. Semt pazarından alırken mutlaka turşuluk olacağını belirtiyorum. Ona göre de lahana veriyorlar veya marketten alırken de mutlaka turşuluk olduğunu belirtirseniz ona uygun lahana vereceklerdir. Lahanaları yıkadım. Şimdi hemen bir yemek kaşığı tuz ve yarım su bardağı üzüm sirkesi ilave ettim ve ellerimle güzelce karıştırdım. Burada lahanaların tamamı yok. 1/4 oranında şu anda burada lahana var. Lahana çok hacimli olduğu için çok fazla yer kaplayacak. Eğer çok fazla büyük bir böyle tepsiniz varsa, eğer hepsini sığdırabiliyorsanız ben size biraz sonra bir oran vereceğim. Bütün tuzlarını ve sirkesini ilave edip bastırıp bekleyebilirsiniz. Ama benim yerim dar olduğu için alttaki birazcık yumuşadı ve üstüne tekrardan bir miktar daha lahana koydum. Hemen tekrardan bir yemek kaşığı tuz ve yarım su bardağı sirke ilavesi yaptım ve güzelce karıştırıyorum. Altlardaki birazcık yumuşadı. Karıştırırsanız zaten anlarsınız. Dediğim gibi eğer çok büyük bir alanınız varsa hepsini doğradıktan, yıkadıktan sonra suyu süzülmesini bekleyin. Ardından bu işlemleri yapabilirsiniz.
Aradan ortalama bir yarım saat falan geçti. Görmüş olduğunuz gibi tepsinin içindeki lahanalar oldukça yumuşadı. Şimdi üstüne bir miktar daha lahana ilavesi yapıyorum. Tekrardan biraz tuz ve sirke ilavesi yapacağım. Yine karıştıracağım. Alttan karıştırırsanız daha iyi olacaktır. Ortalama yarım saat, bir saat sonra hemen turşunuzu kurabilirsiniz. Lahanalar yumuşayacaktır. Lahanaların hepsini hazırladım. Büyük bir lahana için şu anda tepsinin içerisinde ortalama 4 yemek kaşığı tuz ve 2,5 su bardağı sirke kullandım. Hepsini harmanladım. Şu anda yumuşamasını bekliyorum. Onlar yumuşarken de ben de hemen diğer malzemeleri hazırlıyorum. Toplam 750 gram havuç kullanacağım. Havuç bu turşuya çok güzel yakışıyor. İsterseniz bu şekilde verev doğrayabilirsiniz. İnceliklerini, kalınlıklarını ayarlayabilirsiniz. Daha ince de kesebilirsiniz. Veya yuvarlak halka halka da doğrayabilirsiniz. Ben turşuyu acı kuracağım. Yani acılı bir turşu yapacağım. Çok güzel oluyor gerçekten de. Yaklaşık olarak 250 gram civarında da acı biber var. O biberlerden lezzet beklemiyorum. Sadece turşuya acılık versin diye içine kullanacağım. Ama tabii ki de yenilebilir. Çok da güzel oluyor. Sadece dediğim gibi turşuya acılık versin diye biberleri kullanacağım. Artık turşuyu kurmaya başlıyorum. Bu lahanalar tuzla ve sirkede ortalama 1,5 saat boyunca bekledi. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde yumuşadı. Hemen sıkı bir şekilde kavanozlara basmaya başlıyorum. Kavanoza bir miktar lahana bastıktan sonra üzerine havuç, acı biber, kornişon salatalık ve bol miktarda sarımsak ilavesi yaptım. Ve tekrardan üstüne lahana basmaya devam ediyorum. Bu turşunun içerisindeki kornişon salatalıklar yumuşama yapabilir, yumuşayabilir ama lezzetli olacaktır. Bunu hemen baştan belirtmek istiyorum. Kornişon turşu tarifim kanalımda vardır. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Orayı tıklayıp izleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi lahanalar yeterince yumuşadığı için çok kolay bir şekilde bu cam kavanoza dolduruyorum. Bu kavanoz 10 litrelik bir kavanozdur. Hemen kenarlarına da limon koyacağım. Limon çok güzel yakışacaktır. Güzel bir aroma verecektir. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Daha önceden de belirttiğim gibi eğer alanınız çok varsa, yani lahanaları doğradıktan sonra genişli bir tepsiniz varsa tuzlama ve sirkeleme işlemini bir kabın içerisinde bir defada da yapabilirsiniz. Ara ara karıştırmak şartıyla. Ama benim tepsim küçük olduğu için ben sadece genel şartlara uygun olmak istediğim için bu şekilde yavaş yavaş verdim. Yani bir miktar lahanalar yumuşadıktan sonra yıkadım ve kuruttum. Yani süzgeçte birazcık bekledim. Lahanaları üstüne ilave ettim. Bu şekilde 3-4 defa yapmak zorunda kaldım. Dediğim gibi eğer alanınız varsa hepsini geniş bir tepsinin içerisinde bir defada yapabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi sıkıca bastım. Ben bu turşuda hiç su kullanmayacağım. Görmüş olduğunuz gibi turşunun suyu yeteri kadar var. Zaten sirkeli suda bekledi. Lahanaların suyu çıktı. Bu yüzden turşuya su kullanmayacağım. Gerekirse siz tabii ki de su kullanabilirsiniz ama mutlaka içme suyu olması gerekiyor. Tepside kalan biriken hemen sirkeli tuzlu suyu da ilave ettim. Ve ellerimle yine bastırmaya devam ediyorum. Bu arada bu işlemleri yaparken de altına bir kap koydum. Cam bir kase koydum veya plastik de olabilir. Hiç fark etmez. Bastırırken taşma olabilir. Bunu engellemek için mutlaka koymanızı tavsiye ediyorum. Yoksa etrafa su akar ve sirkeli olduğu için de birazcık koku yapabilir. O yüzden bu şekilde çalışırsanız daha iyi olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi 10 kiloluk cam kavanozda tıka basa lahanaları doldurdum. Artık turşuyu kurdum. Bir miktar daha lahana arttı. Onlara da 2 tane kavanoz, küçük kavanozlarla turşu kuracağım. Onu da hızlı bir şekilde göstereceğim. Kavanozun kapağını kapatacağım. Ancak son olarak turşunun suyunu kontrol ettim. Bir yemek kaşığıyla lütfen kontrol edin. Normalde 2 kat daha fazla olması gerekiyor tuz oranı. Eğer azsa lütfen tuz ilavesi yapın. Bunu artık siz kendiniz kontrol ederek çok güzel bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Bana göre tamdı ama biraz daha risk almamak için 2 yemek kaşığı silme daha kaya tuzu ilavesi yaptım. Ve görmüş olduğunuz gibi üstünü maydanozla kapattım. Ellerimle de bastırıyorum. Altında yine bir kap var taşma yapmasın diye. Ne kadar çok bastırırsanız içerideki havayı o kadar almış olacaksınız. Ve sağlıklı ve çok lezzetli bir turşu olacaktır. O yüzden lütfen bu işlemler çok önemlidir. Şimdi artık kavanozun kapağını kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi su kullanmadım. Lahanaları tuzla ve sirkede beklerken bir miktar sulandı zaten kendiliğinden. Oradaki biriken sular yetti. Ben su kullanmadım. Eğer sizde yetersizse içme suyu kullanabilirsiniz bir miktar.
Turşunun suyunu kontrol ettiğinde eğer size göre sirke oranı yetersizse bir miktar daha sirke ilavesi yapabilirsiniz. Evet, artık turşu hazır. Hava almasın diye şöyle bir streçle tekrardan kapatıyorum. Bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Bu turşuyu lütfen karanlık ve serin bir yere alalım. Yaklaşık olarak 3-4 gün sonra hafif bir sızıntı yapabilir, bir taşma yapabilir. Bu nedenle lütfen altına genişçe bir plastik leğen koyalım. Çok fazla sızıntı yapmaması gerekiyor ama çok az miktarda sızıntı yapabilir. Bu gayet normaldir. Ve şimdi geriye kalan lahanalar için 2 cam şişe turşu kuracağım. Ben mor lahanayla birleştirip bu turşuyu kuracağım. Çok güzel oluyor. İsterseniz şalgam da kullanabilirsiniz. Tercihi tamamen size bırakıyorum. Göz kararı bütün malzemeleri hazırlayabilirsiniz. Biliyorsunuz bu beyaz lahanaları biz tuzla ve sirkede bekletmiştik. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde yumuşamış. Bu mor lahanaları da yumuşatabilirsiniz. Aynen bu şekilde. Ama o günlük sofralarda kullanıyorum ben. Pazardan aldığım zaman tuzla ve sirkede birazcık ovuyorum. Oksijen de almasını sağlıyorum. Böyle üstünü kapatmıyorum. Ardından da şişelere dolduruyorum. Çok güzel oluyor. İstediğiniz zaman açıp afiyetle yiyebilirsiniz. Çok güzel bir renk alıyor. Onu da eğer izlemek istiyorsanız açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Orayı tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu da artık ikinci kavanoz. Görmüş olduğunuz gibi kasede oldukça su var. Tuzla ve sirkede beklerken lahananın kendi suyu da çıkmış oldu. Hemen şimdi kavanozları eşit bir şekilde dolduracağım.
Turşuları yaklaşık olarak 15 gün sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Ben yine tuzunu kontrol ettim. Birazcık az geldi ve tekrardan üzerine bir miktar tuz ilavesi yapıyorum.
Hani sen bundan yapmıştın ya, ondan istiyorum.
Konservelerde olduğu gibi turşunun bozulma ihtimali çok fazla yoktur. Ancak mutlaka kontrollü tüketmemiz gerekiyor. Kavanozu açtığınız zaman bir miktar asitlenme olabilir. Bu gayet normal. Veya yüzeyinde hafiften beyaz kefler olabilir. Bu da gayet normaldir. Ama mor renginde veya siyah renginde hiçbir şekilde kef olmaması gerekiyor. Bu çok önemlidir. Kokusu da normal bir turşu kokusu olması gerekiyor. Yine mutlaka kontrollü tüketmenizde fayda vardır. Lütfen önce kontrol edelim, ardından afiyetle yiyebilirsiniz. Ve artık aradan 3 gün geçti. Ben hemen bunu da göstermek istedim sizlere. Bu nedenle 3 gün bekledim. Görmüş olduğunuz gibi anormal hiçbir durum yok. Küçük kavanozlardaki mor lahanaların rengi artık suya karışmaya başlamış. Onun rengi suyu birazcık mor olacak. Suyu çok lezzetli olacak. Birazcık da acılı yaptım ben. Afiyetle tüketebilirsiniz 20 gün sonra. Gerçekten de şahane bir turşu oldu. Bu arada mutlaka altlarına bir leğen koymayı unutmayalım. Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.